Ne güzel bir gün, ne güzel bir gün.
Evet.
Çok güzel bir gün.
Benim ismim neydi abi?
B12 ne eksik kardeş? Senin ismin Popik Popik.
Popik. Annem bu koya koya Popik mi koydu ya?
Kapı niye açık anne?
Bilmiyorum.
Merhaba canım arkadaşım Tospa. Ya beni rahat bırakın ya. Her siz geldiğinizde bir olay çıkıyor, bir şey oluyor.
Evet.
Lütfen ya. Bak şimdi olmadı. Dümdüz güneş var havada. Park da sakin bak.
Kesinlikle 3 dakika sonra bir şey olmayacak.
Park da sakin.
Popik de var.
Popik de var. Ha, galiba haklısınız. Boşu boşuna endişelendim. Neyse uyuyayım. Hariş. Hariş diye horlayan da ilk defa görüyorum.
Bilmiyorum.
Neyse. Oyun parkı.
Maymuş. Neyse.
<laughs> Ben hep bakın en yükseğe çıktım. En yüksekteyim şu an.
Ben daha yükseğe çıktım. Aa, ben yüksek çıktım.
Hayallerim yıkıl.
Oh, düştüm. Çok acıdı. Annem geldi, yara bandı yapıştırdı.
Hayallerim.
Patates.
Of ya kardeşim. Şurada duygusal bir anımı yaşıyorum. Şurada duygusal bir anımı yaşamaya çalışıyorum. Patates diyorsun.
<laughs>
<laughs> Neyse. Kundiler değil mi şunlar?
Evet, kundilara gidelim. Ballı teyze, ballı teyze bana bal ver.
Ben ayıyım. Niye anlamıyorsunuz? Arı değilim. Ayıyım ya.
Balsın bal, bal ver bize.
Ha ha ha. Merhabalar. Merhabalar, ben Kundi. Kundi seni herhalde tanıyoruz ya. Karamel. Karamel sen.
Aha, havuç.
Sen ne kadar büyümüşsün.
Kundi aldım havucunu.
Al al. Gelin ya.
Ana.
Ya Popik şımarmasan olmuyor mu yani? Bir kere de şımarma. Hi hi.
Popik.
Al sana Popik. He he. He, havucum gitti. He.
Ama mideme gitti. İyi oldu.
Havucum gitti. Havucum gitti.
Domates.
Ya, <laughs> bütün herkesi anlarını mahvediyor bu çocukta. Ya havucumu yiyorsun bir de domates diye bağırıyor musun sen? Şımarık. Döveceğim seni.
Aramızda 3 yaş var sadece. Çok bir şey değil.
Biliyorum herhalde. Neyse.
Dun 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 dun. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor? Ben geldim.
Ananas dinozor.
Merhabalar.
Hayır. Ananas dinozor.
Ben sizinle sadece oyun oynamak istemiştim. Ama yemece oyunu. Ha, dinozor var. Kaçın.
Dinozor var.
Kaçın.
Kaçın. Yürüyün.
Kaçın.
Aa.
Kaçın.
Hey, ben burada kaldım.
Ben size demedim mi siz gelince bir şeyler oluyor diye. Oldu işte, dinozor geldi.
Hayır, ben burada kaldım. Aa, aa, aa.
Kaçın. Kaçın. Ben de devrildim.
Ben bu arabaya saklanıyorum. Saklanamıyorum. Neyse ben de süreyim.
Seni yiyebilir miyim?
Arabadan atladım.
Oğlum sen sabrımı mı zorlayacaksın? Sen benim sabrımı mı zorlayacaksın he? Sen benim sabrımı mı zorlayacaksın he? Sen bana ne yapabilirsin ki insan evladı? İnsan mı?
Ay, Popik beni yiyor.
Miniş evladı.
Çatısından çıktım.
Sen bana ne yapabilirsin ki küçük miniş? Ben sana neler yapmam. Gelsen mi Kundi? Dinozor var burada Kundi. Dur bir dakika Karamel. Ben hallediyorum. Elma güzelmiş. La tokatı yersin böyle. Bir daha da gelmeyeceğim buraya. Anca gidersin. Allah'ım ya Rabbim. Ne yaptın sen? Ne yaptın? Kundi? Sen iyi misin? Ya, yani iyi misin?
Bu olayların ardından Popik de gitti.
Popik de öldü. Hayallerim darmadağın. Hey. Bu komik değildi arkadaşım, biliyorsun değil mi? Allah'ım ya Rabbim. Neyse. Bu kadar. Daha fazla izlemeyin.